Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Yunanistan mevkidaşı Nikolas Panagiotopoulos'la görüştü. Şehit askerin hastaneye getirilişinde ihmali olduğu ileri sürülen başhekim açığa alındı. Tunceli'de P K K'lı teröristlerle çıkan çatışmada ağır yaralanan ve Erzincan'da kaldırıldığı hastanede şehit olan Jandarma Komando Uzman Çavuş Burak Tortumlu'nun hastaneye getirilişinde helikopterin indiği alana ambulansın vaktinde ulaşmasında ihmali olduğu ileri sürülen hastane başhekimi, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'nın talimatıyla açığa alındı. Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Baykar Yönetim Kurulu Başkanı Özdemir Bayraktar'ın vefatı nedeniyle Bayraktar ailesinin taziye ziyaretinde bulundu. Türkiye'de son yirmi dört saatte üç yüz altmış iki bin iki yüz on üç kovid on dokuz testi yapıldı. yirmi sekiz bin dört yüz altmış beş kişinin testi pozitif çıktı. yüz doksan sekiz kişi yaşamını yitirdi. Muğla'nın Datça ilçesi açıklarında Yunan sahil güvenlik unsurlarınca Türk kara sularına itilen üç can salındaki altmış yedi düzensiz göçmen karaya çıkarıldı. Amerikan Başkanı Joe Biden, tedarik zincirinde son dönemde yaşanan sıkıntıları gidermek için gerekirse ulusal muhafız güçlerini göreve çağırabileceğini açıkladı. Kırgızistan Milli Güvenlik Devlet Komitesi Başkanı General Kamçıbek Taşiyev, Türkiye'ye Bayraktar T B iki silahlı insansız hava aracı siparişi verdiklerini bildirdi. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Afganistan'da yirmi yıl bulunan NATO ülkelerinin bu ülkede yaşananların sorumluluğunu taşıdığını belirterek, yapmaları gereken ilk şey Afgan finans varlıklarını dondurmamak ve Afganistan'ın birincil öneme sahip sosyal ve ekonomik sorunları çözmesine imkan vermektir dedi. Tunus'taki Nahda Hareketi ülkedeki mevcut siyasi krizin aşılması için parlamentonun açılması çağrısında bulundu.